Deha dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. D H'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta biliyorsunuz bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sophie karakteri gerçekten sırlarla dolu bir karakter. Sophie karakterin geçmişine inilecek mi? Asıl Sophie ve biliyorsunuz Devran'ın ailesi arasında neler var? İskender arasında bir şeyler yaşandı mı? Bu çok merak edilir. Özellikle arkadaşlar Devran'ın annesi ve Sophie arasında bir şey olmuş mu gençliklerinde? Bu da çok merak ediliyor. Önümüzdeki bölümlerde bu konuların detaylarını inileceğini düşünüyorum. Sizler peki arkadaşlar bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Önümüzdeki bölümlere ait zaten detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar Deha dizisinin kilit isimlerinden birisi e, biliyorsunuz Sophie karakteri ve Sophie karakterinin önümüzdeki bölümlerde aslında kim olduğu ortaya çıkacaktır. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.